Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buradayız. Gördüğünüz gibi şurada bir yaram oluştu. Çok acıyor şu anda. Çok acıyor. Görüyor musunuz? Dokunuyorum. Salıncaktan düştüm. Şu salıncaklardan. Kuzenim ve benim salıncağım var. İzo, İzo.
Hemen ben seni çekeyim.
İzo, İzo. İzo, İzo.
Evet arkadaşlar, bugün Eymen yine de yarasından vazgeçmedi. Yarası dolayından yine de vazgeçmedi salıncakta sallanmaktan. Bu sayede video çekmek istedi ve çekiyoruz.
Şu anda tarlamızı gösterir misin?
Buyurun. Tarlamız çok meşhur oldu arkadaşlar.
Dur. Durun arkadaşlar. Bugün bakın gördüğünüz gibi turuncu bir balon var. Burada da tarlamız var. Tarla yapanlarımız var. Çok uzaktan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok uzakta yapanlarımız var.
Ve ben de buradayım arkadaşlar. Filmi çekeceğim. Eymen'i göstereceğim. Ve bu arada ben Eymen'in kuzeni, Eymen'in kankası dayız. Kardeş de birazcık sayılırız.
Hep birbirimizi görüyoruz neredeyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamak var. Orada biraz dinleneceğim.
Arkadaşlar Eymen bir türlü bilmiyor var ya, çok değişik oldu.
Şu anda sallanıyorum arkadaşlar. Düşecektim az daha arkadaşlar. Elim şu anda koskocaman görünüyor. Şu yaram biraz acımaya başladı. Annem gelirsen yine de haber verme. Asya. Gördüğünüz gibi turuncu yine bir balon var.
Evet arkadaşlar, şimdi Eymen'in salıncağa binmesini çekeceğim. Arkadaşlar ben de hamaktayım. Şöyle.
Şu anda arkadaşlar döndürüyorum. Sesimi duyamayabilirsiniz diye bağırarak konuşuyorum.
Arkadaşlar döndürünce çok kötü felaket olacak. Kesin. Çok kötü bir şey deneyecek. Evet arkadaşlar, çok kötü. Aa diyecek birazdan. Bakın demiştim size.
Geçti be. Aslında yarama iyi geldi.
Yarasına iyi gelmiş arkadaşlar.
İyi geldi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatmıyoruz. Eymen bir de kendi salıncağına biniyor.
Oo.
Hemen.
Evet arkadaşlar, ben biraz acıttım. Kanamıyor, bir şey yok. Burada videonun sonuna gelelim. Annem gül mangal yapmış, onu yiyeceğiz.
Ama arkadaşlar bir tanecik de Eymen benim de çekmesini istiyorum.
Hadi görüşürüz.
Buyur Eymen. Kendi salıncağımda sallanacağım.
İkimizin de salıncağı.
Eymen bozmuşsun bunu.
Ne?
Ha, bozmuşsundur, ben hallederim.
Bozmuş muyum? Böyle yapa yapa bozulmuş mu?
Bozulmuş.
Tamam, bir saniye.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu son şeyim. Bu son şeyimiz, sonra kapatacağız. Yaram gördüğünüz gibi döndürdüğünde ben size göstereceğim. Yeter mi?
Hayır. Şimdi
Binişine bakın arkadaş.
evet arkadaşlar.
Birazdan A diyebilir. Bu arada 4 dakika olmuş. Bir saniye, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoyu durdurdum. Aslı az önce bir şey yaşadı. Onunla ilgili bir konuşmak istedim. O yüzden videoyu durdurdum. Şimdi ise kapatalım videoyu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Hep artık videolarda ben olacağım. Bay bay.
Şimdi sen beni çek.
Tamam. Dur kapatayım da.